Ne demektir imge? Sen de duyum alırsın, ben de duyum alırım. Mesela açıyoruz gözümüzü, bir ağaç görüyoruz değil mi? Ağacın duyumunu elde ediyoruz. Ben bir Yafes insanı olarak, yani Yafes'in soyundan gelen Yafesi bir insan olarak ağacın bende bıraktığı izlenim tamamen bana özgüdür. Ama Hami kafasında ağacın o kafada bıraktığı izlenimin adı imgedir. Bunun eski Yunanca'daki karşılığını verelim. Eidola, aidola. Böyle idol diye bir sözcüğümüz var değil mi? Benim idolüm bu.
Evet.
Bu imge demek ya, imge. Bir başka Yunancası icon. Sana hangi sözcüğü anımsatıyor? İkon.
İkon.
Bak, ikon da aynı zamanda aslında imge demektir. Neden? Çünkü zaten girdiğin zaman kiliselere ikonlar görürsün. Nedir o ikonlar? Resimlerdir değil mi? Bir takım imgelerdir. Latincesini ele alalım. Imago. Zaten İngilizceye de geçmiş. Image şeklinde, imaj şeklinde geçmiş.
İmaj.
Pictura. Bak, pictura, picture. Şimdi sen bunu resim olarak çevirirsen, resim Arapça bir sözcük.
Hı hı.
Bu bize imge dediğimiz şeyin karşılığını vermez. Çünkü imge kağıtların üzerinde gördüğün resimlerden çok daha özlü, çok daha esaslı bir şeydir. Hami insanının doğanın ona gönderdiği duyu verilerini alma biçimidir. İlk defa o veriler, o tensel veriler, o maddi veriler karşısında tinini, düşüncesini işletme biçimidir.